Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün Zombie Lite oyunun ikinci bölümdeyiz. Evet yani şimdi bugün Zombie Lite ikinci bölümdeyiz. Bu sene like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın. Ben şimdi oyunumuza geçelim. Hmm. Müziği aç, tamam. Oh oh yeah, tamam. İkinci bölümdeyiz. Bugün evet tamam, zaten gidiyoruz. Tamam. Yine gidiyoruz. Yine oyunumuza geçelim. Hadi bu sefer çok güzel gidiyorsun. Hadi helal lan. Oo, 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 helal helal. Hoppa hadi hadi. Hadi çok güzel gidiyorsun hadi. Hadi hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Ya oho, bu ne ya kardeş? Hangisi? Baya paramız oldu. Biraz benzini fullleyelim. O tamam. Fullledik. Ya oho, bu ne ya? Lan bu ne ya? Tövbe tövbe. Allah'ım. Hadi git ya. Allah hadi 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 çok güzel. Helal lan sana. Helal. Oh oh oh. Zombileri öldür lan. Hadi. Hadi hızlı git lan. Hadi çok hızlı git ya vallahi. Niye hızlı gitmiyorsun? Oo, oo.
Oha, nasıl vurdum lan pislik zombi.
Çok az kaldı, çok az kaldı, az kaldı, hadi hadi hadi. Hadi. Çok az kaldı. Hadi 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 çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı ya. Oho, yine aynı yere gidiyoruz kardeş ya.
İyi izleyin. Bottles in the bucket full of ice. Yeah, better make room, room.
Biraz para kasayım hemen geliyorum. Oha baya gittik he. Tamam. Ana bu ne lan? Ne? Yine aynı yere gidiyoruz lan. Nasıl bu? Oyun tekrarladı. Yine mi oynayacağız ya? Oha bu ne ya? Kardeş yine oynayacağız. Nasıl ya? Oho.
Her neyse biz de oynayalım ya. Bir şey değil. Oo, hadi. Canım hadi hadi hadi. Oho. Ya bunu açmış, açmıştık niye? Ha, demek ki son değil mi? Ha, tamam bunu açacağız.
Şerefsiz zombiler ölün lan ölün.
Hmm. Hadi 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 hadi. Ya yine tekrar tekrar oynuyoruz
Ben var ya senin ta...
arkadaşlar ya. Nasıl ya? Ya gitsene kardeş ya. Niye gitmiyorsun? Bu sefer hiçbir şey almayacağım kardeş. Hiçbir şey almayacağım. Yani oha ya kardeş bu ne ya? Oho. Ne kadar? Tamam. Tamam. Oho. Param ikiye kaldı. Her neyse gidelim. Hadi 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 hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Ya biraz para kasıyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Oh. Oh. Çok para kastım. Evet tamam. Her neyse ya. Hemen bunu fulle. Oh bunu da fulle. Bunu da fulle. Ee, ne kaldı? Ee, ama bunu, bunu da fulle. Tamam çok güzel. <laughs> Ya kanka sen ne diyorsun? Abidik abidik arabasın. Sana bir şey diyemiyorum. Sen abidik abidik arabasın ya kardeş.
Lan ne diyorsun lan sen? Ben çok güzel bir arabayım.
Sana ne diyeyim? He? Tamam tamam. Tamam. Tamam yok. Her neyse biz de oyunumuza gidelim arkadaşlar. Hoppa. Ya oha ya kardeş niye tekrar oldu? Oha tamam çok güzel. Hiçbir şey almayacağım. Hoppa git ya git git.
Yeni arabaya alacağım kardeş. Yeni arabaya. Hop hadi git. Niye gitmiyor? Niye niye hadi git lan hadi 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 çok güzel çok güzel. Helal lan sana. Helal olsun. Yine gidelim. Yine arabaya alacağım arkadaşlar. He. Hoppa çok güzel. Çok güzel. Tamam. Hoppa. Hadi. Çok güzel çok güzel. Yani oha ya kardeş. Tamam yine oynayacağız. Ben o araba alacağım kardeş. Hadi çok güzel. Ben aha bu arabayı alacağım arkadaşlar. Bu araba bu araba çok güzel lan. Oha bu alana kadar. Bunları alana kadar. Hadi bir de oyunumuza gidelim. Hoppa git lan helal lan sana. Helal helal helal. Durun. Tamam. Hadi. Git lan niye gitmiyorsun? Hadi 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 çok güzel çok güzel hadi hadi lan hadi hadi hadi. Hadi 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 çok güzel lan hadi. Oo tamam. Arkadaşlar ben biraz para, para kasıyorum hemen geliyorum. Oh, oh be bayağı para kastım. Şimdi yeni arabamıza ara veririz. Oo tamam çok güzel. Yine arabamıza gizli gidelim. No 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 no. Çok güzel lan. Hoppa hoppa hoppa. Helal lan sana. Hızlı gidiyor ha. Hoppa hadi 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 çok güzel. Hadi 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 çok az kaldı çok az kaldı çok az kaldı lan.
Abi benim benzinim çok değil ya. Sen ne diyorsun?
Yoho sen gidene kadar. Tamam. Her neyse. Oo, ama baya para kastık ha. Ya her neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Sevdiyseniz. Dur bakayım. Her neyse videomuz bu kadar. Sevdiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve yorumunuzu unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.